Öncelikle merhabalar. FIFA 20'nin bu son günlerinde FIFA 21 çıkmak üzereyken size bir paket açılımı videosu yapmak istedim. Birçok oyuncumu sattım. Daha azıcık aslında oyuncu sattım. Daha birçok oyuncu satılacak ama bari bu kadarını paket açmaya harcayayım dedim. Bayağıdır paket açılımı videosu yapmamıştım. 2-2,5 sene oldu, en son FIFA 17'de yapmıştım. Bir şu parayla bir paket açılımı yapmak istedim size. Evet, başlayalım. İlk paketimizden bakalım ne çıkacak. Çok büyük bir paket değil zaten. Paket gelmedi bayağıdır. Evet, bir şey gelmedi şu an. Oh, wow. Zaten 5 gün sonra FIFA 21 çıkacak. Bari ben de bu parayla hiçbir şey yapmayacağım için en azından size paket açılımı yapayım dedim. Şunları transfer listesine göndereyim. Tamamdır. Evet, ikinci paket. Bu arada geçen video gösterdiğiniz için gösterdiğiniz destekleriniz için teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Yani her gün bir güncelleme devam ediyorum. Videonun linkini transferler yaparak. Evet, bir şey çıkmadı. Bunları yine transfer listesine gönderiyorum. Bunları da kadroya gitsinler. Çok fazla uğraşmayacağım. Zaten 3-4 gün sonra bırakacağız oyunu. Evet. Bir walkout veya board çıksın diyorum birkaç tane. Hala bilmiyorum. Ben bu arada FIFA 21'in hangisi board hangisi walkout onu hala çözemedim. FIFA 21 hemen almayı ben düşünmüyorum ama aldıktan sonra aynı şekilde transferlere veya herhangi bir şekilde başka yamalar da düşünüyorum. Mesela FIFA 21'in pardon FIFA 20'nin 2013, 2014, 2015 eski Galatasaray kadrosunu kendim bazı oyuncuları yaparak yaptım. Yüzlerini de benzetmeye çalıştım her ne kadar tam olmasa da. Sneijder, Drogba, Riera, Eboue tarzı. Evet. Şimdi, evet, sonunda bir board veya walkout. Evet, walkout geldi şu anda. Kuansa, Stoper, Stoper. Tek pakete rağmen %90 şansım var. Eskiden gelmiş olabilir. Ben de keşke büyük paket olsun isterdim. Büyük paket açıp daha yüksek oyuncuların çıkma reytingi artsın isterdim. James de geldi. Bunları yine gönderiyorum. Güzel. Bir walkout çıkardık en azından. Daha başlardayız çünkü. Evet, bakalım. Evet, sıra geliyor. Bakalım ne geliyor. Board.
Arada aslında hepiniz biliyorsunuz ama yine söyleyeyim. Orada tam böyle paket açılırken yavaşlarsa ya 83 üstü rating oyuncu geliyor ve eğer orada üstte yanarken tek çizgi olursa o da walkout anlamına geliyor. Çift çizgi olursa board anlamına geliyor. Mesela daha demin tek çizgi olmuştu. O yüzden walkout çıktı ve gayet de güzel bir walkout ama şu an para etmez zaten, oyun bitti. <laughs> Şu an durmadı. Çizgiyi de vuramam. Çok hızlı geçiyor zaten. Evet, Ward Prowse. Southampton oyuncusu. Evet, hiçbir şey gelmedi. Zaten bende varmış. Bunları yine gönderiyorum. Bunları da hemen bu sefer satacağım. Evet, bir diğer paketimiz. Evet, tamamen bir walkout'tu. Evet, güzel board geldi. İspanya. Ve Marcus. Mesela görememiştim ben. Çok paket atmıştım. Değişik. Bir Şampiyonlar Ligi kartı geldi. Bunu da transfer listesine gönderiyorum. Bunu da artık satayım, zaten bir işe yaramayacak. Evet. Bir diğer paket. Keşke böyle mega paket tarzı paketler olsa direkt onları açacaktım. Ama ne yazık ki. Burada biraz hızlı geçti. Geldi. Salarız. Bu arada şunu fark ettim. Türkiye Ligi'nde bu sene hem TOTY yani Team of the Season almasına rağmen inanılmaz düşüş yapan kartlar var. Mesela Falcao 3 rating düşmüş ve Gustavo çok düşmüş. Višća bile düşmüş şampiyon olmalarına rağmen. Anlayamadım ve çok non-rare var. Birçok kişiye haksızlık yapılmış bence. Evet, bir birazcık daha hızlı yine board. Board. FIFA 21'de çok düşük ratingler gördüm. Absürt yani zaten 8 galiba yine geldi bana paketten Diego Costa ile bu adam durmadan çıkıyor. Aboubakar. Biliyorsunuz 5 yaşa geldi bu sene. Evet. Bunları gönderiyorum. Bir diğer paket. Neredeyse yarısına geldik. Bir walkout, iki board gayet de iyi pakete göre. Evet, bir board daha yine board. Walkout geldi. Yine İspanya. Böyle defans oyuncusu Robertson.
Non-rare kartları böyle yaptım. Neyse gençler. Evet. 3 board, bir walkout. Gayet iyi. Ama tabii bir işe yaramayacak. İsterseniz bu diğer oyuncuları sattıktan sonra paket açılımına devam edebilirim. Zaten oradan da bir 600 bin falan kalıyor. Bayağı kalıyor. İsterseniz o parayı bitirebilirim. Onu yorumlarda belirtebilirsiniz istiyorsanız. Evet, bir Evet. Ne çıktı? Camargo. Wolfsburg'un defansif orta sahası. Bunları yine gönderiyorum. Evet. Aynı yine 78 rating. Aynı non-rare. FIFA'da. 21'de. Ben gönderdim. Bir diğer paket. Evet, bir şey çıkmıyor. Geçiyor. Öyle oldu mu hiçbir şey çıkmıyor. Yani direkt non-rare. Evet, Claudemir gelmiş zaten. Borja Mayoral. Real Madrid'in oyuncusu. Ben de ilk defa duydum. Yeni geldi sanırım. Evet, bir diğer paket. Bakalım. Bir walkout daha görmek isterim ama yine non-rare geldi. Evet. Bunları yine transfere gönderiyorum. Bir 2-3 defadır atmayı bıraktı. Ama tabii 4 tane güzel kart attı. Evet, son Hayır. Normal bir kart. Evet, Colmare. Defa duydum. Bunları gönderiyorum. Birkaç dakika ve yine board walkout değil. Brezilya. Orta saha savunmacısı. Para etmez ama zaten yine basitse de bir şey yapamayacağız. Dördüncü veya beşinci boardumuz bence gayet iyi. Bu pakete göre çok iyi. Çünkü bu paketten çok az çıkma olasılığı var. Bir paket daha açıyoruz. Boşu boşuna izletmeyeyim. Evet, bunları yine transfere. Bir jeton gelmiş.
%70'ini falan tamamladık zaten paketlerin. Yine de 5-6 tane güzel oyuncu çıktı. Bir non-rare daha. Bir walkout daha görmek isterim. Güzel bir walkout. Ama ben tabii Ronaldo çıkardıktan sonra birazcık paket şansımı yitirdim gibi bir şey. Çok çok yani 90 rating bir daha görmedim Ronaldo'dan sonra. Evet, bir non-rare daha. Acaba bir non-rare'in arkasından bir walkout patlatır mı? 3 kere arka arkaya çıktı çünkü. Bunları gönderiyorum. Yaklaşık 4 paketimiz, 5 paketimiz falan kaldı zaten. Haydi walkout. Evet, bizim bir tane oyuncu da galiba bir sefer. Ne çıktı bakalım. Sako. Hemen gönderdim. Sonuç paketimiz galiba bununla birlikte. Bunları da var. Hemen gönderiyorum. Evet. Daniel Lopez. Bunları da gönderiyorum. Bakayım. Evet. Son iki paketimizden biri. Hadi birinden bir güzel bir oyuncu bekliyoruz. Aa, geldi. Bari son paketten yüzümüzü güldür. Gönderdim. Evet. Son paketimiz. Son paketimizi de açtım. Bakalım ne çıkacak. İyi bir şey gelsin lütfen. Evet, vurmadı. Güzel başladık. Evet, ama yine de 5-6 tane güzel oyuncu çıktı. İhtiyacım yok yani. Evet arkadaşlar. Bilmiyorum. Daha devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtip beğeni atabilirsiniz. Bunları da göndereyim. Zaten oyun çıkmasına 5-6 gün kaldı. Ben hemen alamayacağım. Ama size yine de video çekmeye çalışırım. Onlarla alakalı aldıktan sonra tabii ki de yardım videoları vesaire veya kadro kurma görevlerindeki oyuncuları göstererek yardım edebilirim veya yamalarla. Destek vermeye devam ederseniz çok sevinirim. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.